Merhaba arkadaşlar. Bir önceki bölüm tanıtım, bilgilendirme, çizelgeyi sayfamız benzer şekilde varsayarak burada formüllemelere geçeceğiz artık. Ve dedik ki bir çarpan koyalım. Kur oranları, yabancı ücret. Diyelim ki benim şu an standart maaşım 10.000. Kopyaladım. Aşağı doğru aralığa kadar yapıştırdım. Baktığınız zaman şuradaki oranları vesaireler, yani aslında şeyler neydi? Sayılarımız belli bir oranda olması lazım. Ben de şöyle bir aylık ek kazanç dediğimiz, diyelim ki şirket bana yemek ücretimi maaşa dahil, hatta yolda diye. Yol artı yemek işte 1750 1080 yapıyor. Yani şöyle 750 TL yemek, 430 TL'de akbil, 1180 TL ek yansıtmayı da bana yönlendiriyor diyelim. De yapıştır. Kur oran dediğimizde yani ben şu an TL olduğum için, buranın da boş olduğu için 1. Ama mesela diyelim ki yabancı olsam ve dolarla maaş olsam aynı zihin 13,30 aşağı yukarı 13.30 yazdığımda buraya gelip brüt maaşımı şöyle yapacak. Topla diyecek, iki alan toplayacak, parantezi kapatacak, çarp diyecek, bununla diyecek. Mesela baktığınız zaman şu tablonun tamamı sayısal mantıkta iki haneli rakamlarla göster. Baktığınız zaman hani diyecek ki senin brüt maaşın 148.700 TL 694. Bu zihniyet bu işe yarıyor. Şu an 1 verdim. 11.180. Şöyle kodlayacağız. Eğer eşittir, eğer burası eşittir boşsa 1 algıla, ona göre işlem yap. Değilse bunu algıla, buna göre işlem yap. Boşsa topla ilk sayıyı. Öyle seçtim. Yani zaten hani çarpı 1 demeye gerek yok. Eğer doluysa bu sefer de topla bu iki sayıyı çarpı bu.
Parantez. Sonra çarpı bu satır. Tıkladım. Yani şu şekil. Ben diyelim ki burayı boş bıraktığımda zaten 11.080 algılıyor. Ama ben buraya gelip 13 yazdığımda bununla ilgili rakamı çarpıyor, bana getiriyor. Kısacası boş bıraktığımda da standart algılıyor. Bir de yazabilir. Boş da bırakabilir. Anlamında bu şekilde ayarladık. Brütten nete maaşımızı şuradaki sistemi komple aşağı kadar şöyle seçtim. Yani şöyle ilgili alanı kopyaladım. Şubat'tan aralığa kadar seçiyorum. Sağ tıkladım. Farem benim mahvetti. İlgili alanı seçtim. Aşağı geldim. Sağ tıkladım. Formül yapıştırdı. Hepsini yapıştırdı. Gördüğünüz gibi. Bütün aylarda alıyorum. Mesela şu ayda 13 alsam 145.000 yap. Tabii mantıklı olmayacak. Şimdi vergi matrahı. Biz vergi matrahını nasıl hesaplıyoruz? Şuna gelelim. Brüt maaşımızdan sigorta iki hane sigorta işçi primi ve işsizlik primini düşülerek bu ayki vergi matrahımızı, yani bunu bulmamız için önce bu ikisini hesaplamamız. Nasıl yapacağız? Bunun çarpımını buraya aldıracağım. Sigorta işçi primi için eşittir dedim. Brüt maaş çarpı bilgi hanemiz var ya bizim. Buraya geldim. Sigorta işçi prim oran dedim. Şurayı seçtim. Aldım. Burada getirdi formülümü. Buradan da aşağı hepsini seçtim. Formülü uygula dedim. Bakın bana bütün oranları getirdi. Yani şöyle. Ben buraya gelip 15.000 yazsam buranın oranı değişiyor. Hatta 37.500 yazsam, şöyle 37.600 yazsam bu çıkıyor. Ama 100.000 yazsam yine bu çıkıyor. Biz ama ne demiştik? 10.000. Biz ne demiştik hatırlarsanız? Buranın bir tavanı olacak. Ben bunu vermem lazım. Buraya geldim. Şuraya. Eğer dedim buradaki rakam yükse neyden? Şu bilgi hanesindeki tavandan yükse gel buradan tavanı al. Değilse zaten az önceki normal hesabı yap. Formülü verdim. Buradan aşağıyı seçtim. Kopyaladım. Formül dedim. Şuraya gelip ben yine 1 milyon da yazsam bakın 5200. 37.000 de yazsam 5200. Sınırımız var çünkü. İki haneyi geri alıyorum. Ha, bu arada şurada mesela sizde işte brüt, net çarpı bilmem bir şeyler gibi bir mantık yazabilir. Yani size şöyle yazabilir.
Net nokta işte B3 yazabilir. Şu tavan ücret, sigorta işçi ücret gibi alanlar. Ben de böyle görünmesinin ayrı bir sebebi var. Ben oralara ilgili isimler atadım. O yüzden öyle. Sigorta işsizlik primi için de yine brüt ücret çarpı bilgi maaşıma geldim. Dedim ki şuradaki şeyimi al. Nerede? Ha, işsizlik prim oranımı al. Bana gel bunu hesapla. Hesapladım, hesapladı. Bütün hepsini alta doğru getirdim. Alana verdim. Şimdi ama yine burada şunu göstereyim. Mesela sınır koymadığımız için milyon verdiğimizde primden daha çok işsizlik primi ödüyormuşuz. Onun bir sınırı olacak. Onu da verelim. Eğer buraya geldim yine. Eğer dedim brüt ücret büyüktür maaşımız asgari ücret tavanından, sigorta tavanından büyükse gel şuradaki şu tutarı al. Sigorta prim maksimum. Bunu al, değilse ötekini yap. İşlem uygula. Veriyorum yine. Sağ tıkladım. Formülümü yerleştirdim. Şimdi ben bu ikisini bulduğuma göre artık gelir matrahımı bulabilirim. Nasıl olacak? Eşittir diyeceğim. Bu eksi topla şu ikisi. Parantezimi kapat bu. Bakın benim brüt maaşım bu. Bu hesaplanacak gelir vergisi matrahım bu. Şimdi kümülatif vergi ilk ay için daha önce bir gelir vergisi ödemediğiniz için otomatikmen yandaki. Ama ikinci ay için bu artı ve yeni oluyor. Yani şu eski vergi matrahım, kümülatif eski vergi matrahım artı yeni gelen matrah. Bu şekilde hesaplanıyor. Ben bunu yaptıktan sonra tümüne şu şekilde gönderiyorum. Gitgide büyüyor kısacası. Bunu alıyor, bunu alıyor. Şu şekilde altta yazıyor. Altta. Bunu alıyor, onu alıyor, yan tarafa yazıyor. Sonra buraya geliyor. Bunu alıyor, bunu alıyor, buraya yazıyor. Bak bir üçgen oluştu. Topla hanesini baştan verelim ki bir daha bir daha uğraşmayalım. Topla dedim, şu alanı topla. Tamamen. Ben bunu böyle toplattıktan şöyle formülle yan tarafa tamamen her tarafta ilgili alanı toplasın. Baktığınız zaman 134.000 tutuyormuş falan filan. Şimdi Hesaplamamız gereken iki önemli şey: damga vergisi ve gelir vergisi. Damga vergisi basit. İlgili brüt maaşımız çarpı bilgi oranındaki şu damga oranı. Sabit. Yani burada herhangi bir kısıtlama yok. Hani o işte geçerse bu, bunu geçerse ondan düşerse bu diye bir şey yok. Ben buraya gelip böyle bir tutar yazsam, sen sigortaya ne kadar bu kadarcık para da ödersen 5908 lira damga vergisi ödersin gibi. Yani o tutarla ilgili bir sıkıntı yok. Çok istisnai olmaz. Fakat ödenecek damga vergisi diye de bizim bir alanımız var. Yani şuydu. Ben bu vergiyi ödeyeceğim ama bilgi oranındaki geleceğim şuraya şu kadar da istisnam var. Az önce bahsettiğim işte net, ünlem B3 falan diye yazmıştım. Burada çünkü ilgili alana bir tanımlamadım alan. Normal kendi hanesinde. Baktığınız zaman benim vergi ödemem gereken damga bu kadar ama istisnam olduğu için bu kadar. Her maaş yeterli. Şöyle alta doğru verdikten sonra formülledim da yaptım. Şuraya günün sonunda farklı bir şey daha ekleyeceğim. Bu benim mantığım. Şuraya da şöyle şu alanı da belirtecek şekilde grilik verelim. Ödenecek damga vergisi. Aslında bizi ilgilendiren damga vergisi. Şimdi işin zahmetli, mantıksal yönü biraz daha uzun olan. Geldim şurada formülü aynen biraz uzatacağım. Anlatması uzun. Gelir vergisini hesaplıyorum. Eşittir dedim. Eğer şuradaki vergi matrahım değil, kümülatif vergi matrahı. Bu hataya düşülmesin. Yani genelde insanlar şu vergi matrahından ana bilgi kümülatif vergi matrahı küçüktür dedim. Bir oranıma geldim. Şuradaki dedim ki benim son aralığım 32.000'den küçük. Bak. Eğer küçükse, eğer doğruysa yani N5 dediğim şu an benim brüt ücretim. N5 satırında. N5'ten aldım. Çarpı oran diyorum. Şu %15. Benim brüt ücretim çarpı oranım. Eğer geçiyorum. Eğer değilse, yani bu brüt ücretim benim 32'den fazlaysa N5 küçüktür 70.000'den geçtik. Dersindeyiz, 70.000'e bakıyoruz. 70.000'dense şunu yapıyoruz.
N5 eksi 32.000 diyoruz. N5 eksi 32.000 diyoruz. Diyelim ki 70.000'de ya 32.000'i geçti. Diyelim 60'den 32.000'i çıkarıp aradaki farkı buluyoruz. Bunu %20 vergi dilimi. O yüzden şuraya geldim. N5 eksi 32.000 dedikten sonra çarpı dedim. Buradaki oranı verdim. Dilim oran dedim. Sonra artı dedim. Oradan öncesini 4800 fix kabul ettiği için onu verdim. Bu 4800 nereden geliyor? 32.000 çarpı 0.15. Benim şu dilimdeki maksimum tutarımı hesaplayıp bir sonraki başlangıç tutarı yapıyorum. Evet. Şimdi de şöyle kapattım. Parantezimi koydum. Hemen dedim ki şuraya bu bölgeyi de verdik ama diyelim ki 32.000'de de değil. Pardon, 70.000. Hala yanlış bölgedeyiz. Eğer yanlışsa N5 şurada geldim. Dilim 3 son dedim. Yani şu. Daha mantıklı. Geri aldım. Şimdi N5 küçükse 150.000'den artık dilim 3'ün son aralığında. Buraya geldim. Parantez içinde N5 eksi 150.000'den önce 70 çıkarıyorum. Ve bunu ilgili vergi oranı %27 ile vergi oranı ile çarpıyorum. Artı dedim. 12.400'e ekledim. Bunu da kapattım. Bu şekilde. Ama hala bu oranların içerisinde değilse eğer dedim N5 250.000 değil de artık 880.000'den küçükse dedim. Parantezimi açtım. N5 dediğim yine hala brüt ücretim. N5 eksi şuradaki 250.000 daha önceki vergi dilimi oranını çıkarıyorum. Bunu ilgili vergi oranı olan 35 ile çarpıyorum ve başlangıç tutarımı ekliyorum. Eğer hala değilse daha da yukarıda bir tutarsa şunu yapıyorum. Aşağı geçiyorum. Eğer pardon, artık eğer demenin daha mantığı yok. Çünkü daha altında bir şey yok da hep yukarıda olacak. N5 parantez içine N5 eksi hanesine gelelim yine. Şunu seçelim. Buraya da gelelim. Çarpı bu oran artı bu sınır dedikten sonra Enter'a basıyorum. Evet, tutarsız dedi. Neden? Diyorum. Nerede hata? Her yanlış dedi. Geldik. Ha, şu. Parantezler yanlış oldu. Kendi içerisindeki yanlışlıklara girme olması lazım. Virgülleri koy, ayarla. Şimdi benim buradaki bütün oranlarıma göre hesabını getirdim. Teyit amaçlı kendi alanımızdan tekrar bak. Kodu yanlış yazmadık. Ne verdik biz? 1080. Baktığınız zaman gelir vergisi 1425 20 45 buldu, 1026 buldu. Nisan ayında da. Gelelim. Bakalım. He. Ne yaptık? Buradaki şu hatamız var. Ben bu gelir vergisinden şunu yapmam lazım. Ben bu vergiyi hak ettim ama ben bu vergiyi hak ettiğimde zaten şu kadarcık vergi ödemiştim bu ay, bu yıl için. Bu yıl için bu kadar vergi ödediğime göre ben bu vergiden eski ödediğim vergiyi düşüyorum. Yani baktığın zaman şuradan bunu düştüğüme göre bu kaldı. Şimdi burada da aynı şekilde ben bu vergiyi hak ettim ama şu ikisini zaten ödedim. Daha ödememem lazım 4000 lira. Geliyorum şuraya, diyorum ki eksi topla. Şu iki alanı seçtim ama dedim ki G5'e sen sabit kal. Aşağı doğru istediğin kadar uza ama yerin sabit baş. Bunu da verdim. Yine 1425 çıktı. Aynı şekilde formülümü aşağı doğru uzatıyorum. Baktığınız gibi hani az önceki çizelgemizde 1420, 420, 420, 726.05 aynı şekilde gidiyor. Mantığımız doğru. Fakat bizim ödenecek gelir vergimiz bu değil. Bu eksi şuradaki bilgi sayfamızdaki asgari ücret gelir vergisi indirimi. Nasıl? 638'de düştüm. Benim ödenecek net gelir vergim bu. Aynı şekilde buraya da uyguluyorum. Baktığınız gibi bu değil, bu ödenecek. Aynı şekilde şuraya gelip buraya bir K koyuluk atıyorum. Bu şekilde belirttim. Şimdi net ücretimize geldim. Net ücretim eşittir brüt ücretim eksi, ben buradan topla diyerek vermeyi tercih ediyorum. Sigorta Sigorta prim oranım da 2 koydum. Sigorta işsizlik prim oranım 2 koydum. Ödenecek gelir vergim da koydum. Noktalı virgül 2. Damga gelir vergi. Bu şekilde verdikten sonra tıklıyorum. Ve benim net maaşım burada çıkıyor. Daha aşağı doğru verdiğimde gördüğünüz gibi net maaşım 8668'den başlayıp ne kadar bu bölümü hallettik. Burası artık brütten nete tamamen gelişi gösterdi. Ve tam maliyetimize bakalım. Sigorta işveren. Şimdi burada brüt ücretimiz sigorta işsizlik prim oranı için çarpı bilgi hanesine geldim. Şuradaki işveren prim oranını %15'i belirledim. Bu tutar. Ama yine burada bir sınırımız olacağı için eğer dedim brüt ücret büyüktür, şuraya gelelim. Tavan ücret ise sen gel bana şu tutarı al. Sigorta işveren prim oranı al. Buraya ona göre ver. Tamam, orayı verdik. Şimdi eşittir dedim. Bu çarpı yine aynı sınır olacağı için gelmeyelim. Eğer diyelim bu büyüktür büyüktür tavan ücret ise beni hiç uğraştırmaz, sen gel direkt şuradaki rakamı al. Değilse T5 şu anki brüt ücretim çarpı şu oranı al. Otomatik getirdi. Bakın şuradaki %1 alıyordu, buradaki 2 alıyor. Yani birbirinin 2 katı olacak şekilde. İki formülü geldim şuradan aşağı çektim. Eşitledim. Buradaki mantığımızda brüt maaş artı sigorta işveren primi artı sigorta işveren topladım. Buradan aşağı getirdim. Gördüğünüz gibi tablomuzu tamamladık. Herhangi bir şey kalmadı. Ben buraya gelip işte diyelim ki yabancı bir oyuncu 13.5, 13.60 şu an dolar kuruna benzer şekilde mesela en azından şeyi belirtiyorum. Bana yıllık böyle bir ücret alan ama dolar kurunun düzenli arttığı bir olarak 13.5'tan 14.60'a yıl içerisinde getirdim. Umarım bu tutarları geçmez zaten. Bu şekilde toplam brüt ücretimizi, bu şekilde de toplam net ücretimizi o işveren anlamında hesapladık. Şöyle ki ana mantık şudur, brütten nete. Şu iki tutara Tutara bakın. Baktığınız zaman bu üç tutar başlangıç ayında birbirine en yakın olduğu halde işaretli. Sonlara doğru da yani Aralık ayında da birbirine en uzak şeklini alır. Yani gitgide araları böyle açılır, büyür. Hem işçi daha düşük ücret alır hem işveren daha yüksek maliyet öder. Çizelgemiz bu şekilde. İsterseniz bunu bu şekillere dönüştürebiliriz. Görsel maliyet. Onun dışında herhangi bir farkı yok. Birebir aynı. Tüm işlemeleriyle aynı. Buraya koyulacak bazı önemli statüler olabilir. Mesela şu bölgeye gelirseniz, buradan veri derseniz, veri doğrulama, veri doğrulamaya da geldikten sonra şurada tüm sayı, pardon, ondalıklı sayı. Buraya derim ki benim minimum brüt ücretim 5004 lira. Maksimum brüt ücretim sınırsız. Bu şekilde verebilirim. Ya da şuradan gelip nerede? Büyük eşit olacak. Yani en az 5004 lira olacak bir değer. Kısacası şuraya gelip ben 5000 yazamam. Yasal olarak zaten 5004 lira minimum şeyim var. 5004 lira yazdığımda şurada gördüğünüz gibi 4253,40'ı buluyor otomatik. Ödeyeceğim gelir vergisini 0, damga vergisini 0 buluyor. Şu anki resmi asgari ücreti buluyor. Bunu da bu şekilde kilitlediğime göre geri kalanlarla herhangi bir şey yapmama gerek yok. Zaten benim ilgili alanlarımı ben buradan yazıp buraya işletiyorum. Burayla alakam yok. Buraya gelip 0 yapıp tümüne 4 diyebilirim. Bu da yapılabilir. Asgari ücret artı ek aldığı tutarlarla ben ne kadar alıyorum diye hesaplatabilir kendisi. Buradan da olaylarına bakabilir. Baktığınız zaman vergisi çıkıyor ama 150 TL. Ben bu çizelgeyi yine işin sonunda size paylaşacağım. Yani kullanabileceğiniz. Bir sonraki videoda da netten brütü hesaplayacağız. Bunu farklı olsun diye matematiksel, yani yazılım diliyle, eşittirle, formülle, cartla, curtla değil. Oranın ilgi alanı ve tercihi şahsınıza bağlı. İstediğiniz gibi diyebilirsiniz. Seyirler.